Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte TB1000 Yellow oynayacağız. Bu arada şu yeni videoyu izlemeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Amacımız 300 abone olmak. Hadi ben şimdi oyuna geçiyorum. Puf. Bu arada abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar pardon. En son ne zaman attığımıza bakacaktık. TB1000 Yellow'u. Oho. En son arkadaşlar bir yıl önce atmışız.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Yellow diye bir oyun buldum.
2023 5 Kasım'da atmışız arkadaşlar. Hadi o zaman puf. Hadi o ben oyuna geçiyorum. Abone olup like atın. Seviyorum. Ben. Evet, geldik arkadaşlar oyuna. Şöyle göstereyim ben size. Yüklensin arkadaşlar. 7 Kasım'dan sonra yani 2024 değil, bir yıl önce 7 Kasım sonra girmiş bulunmaktayız. Hay anasını. Birinci gece arkadaşlar. Yine unuttum arkadaşlar her şeyi. Ne yapıyorsun lan? Seni özledim koçum. Özledim oğlum seni. Bir seneden beri görüşemiyoruz. Ne yaptın? Ne yaptın lan? İyi misin lan? Her yer aynı ha. Hiçbir şey değişmemiş. Vay be. Oha. Aa, sen gene mi varsın burada? Ödümüz patlamıştı. Şunu özledim, tekrar çevireyim. Şöyle çevireyim arkadaşlar. Ödüm patladı. Artık alıştım ben buna, unutmuyorum bunu. Gel seni içimde kalmıştı. Giydirememiştim. Gel hadi. Yok be. Giydirmeyeceğim. Vazgeçtim. Ah, özledim seni. Neyse bebek. Evet arkadaşlar gelin ya başlayalım. Bir buzdolabından bir biberon al. Ekmek var mıydı? Hiçbir şey hatırlamıyorum. Gel ensene bir ekmek. Ho, yapıştırabiliyor musun lan? Selamünaleyküm. Al ekmek. Ne diyor? Tamam, biberonu aldım arkadaşlar. Bebeğe vereceğiz. İyi misin sen ya? Niye altına yat? Bebeği alt değiştirme masasına götür. Burası mı? Hadi görüşürüz. Lan? Aa, lan çocuk nerede? Neyse otur oraya. Yeni bez al.
Senin burada olman gerekmiyor mu? Evet arkadaşlar. Ne gülüyorsun lan? Ne diyor? Bebeği yatağa götür. Ağlama lan. Smackdown geldi baby. Uy. Ben susam, ben Smackdown'cuyum. Babam ne Smackdown'cu, senin baban neymiş? Hadi gidiyoruz hadi. Ne diyor? Bebeği yatağa götür. Hemen. Masal kitabını bul ve otur. Masal kitabı. Selamun aleyküm. Kıyı boyunca uzak yerlerde tepesinde karanlık yıldızlarla prensin derin anısını. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi uyudu. Kapatalım kapıyı. Kanepede TV izle diyor. Ama bulaşık makinesi. Oo. Şöyle şuraya kapatalım. Doğrusu. Kimse var mı burada? Neyse biz gidelim. Uyuyalım, oyunun dediği görevleri yapalım. Dost makine. Oha! Böyle yoktu böyle bir şey. Televizyon şey olmuş artık. Güzel güzel. Gerçekten de uykum geldi lan. Yani arasına. Ne istiyorsun lan? Bu ne? Toy box. Oyuncak kutusu. Vay. Al sana araba vereceğim, gel. Araba istersin. Araba ister misin? Gel araba istersin sen. O kapıyı sen nasıl açtın? Neredesin lan? Açayım abi. Ne yapıyorsun lan? Yarım kaç aydan günden beri, ay yıldan beri görüşemiyoruz. Seni özledim abi. Tamam kardeşim, hadi yat, yatağınız var. Hadi ben gidiyorum. Ay ananı, peluş mu? Peluş nerede? Tren yolu. Ha, tren nerede benim? Trenimi istiyorum. Trenimi. Oo. Oha, başlarım kilidi açtım.
Ay anasını. Aa, bunu mu istiyorsun? Koyun. Ronaldo musun oğlum sen? Alsana lan. Abi bir işi geleyim ya. Hadi yat zıbar. Hadi yat zıbar. Buranın nerenin anahtarı? Ben böyle şeylere pek bulaşmak istemiyorum ama ben gidiyorum buradan. Yorumlara yazın orası nereye gidiyor. Arkadaşlar şu örümceği özledim ben. Yanıma oyuncak alayım. Kepçe ne olayka? Osuruk bombası alayım bari. Oh, osuruk bombası. Ha, ya. Harbi uykum var az önce. Kutur kutur baby yaptım zaten ya. <sighs> Ya videoyu kapatacağım ya. Evet arkadaşlar, reklam girecek mi? Ay anasını. Hadi. Evet arkadaşlar, reklam girmişti. Atladık hemen. Meyve. Meyve. Dur kutur baby. Haydi Allah beni. Çatır çatır baby. Bir baronu lan. Kapıyı niye kilitledin? Şero. Hay ananı. Seni şimdi hindi yapacağım. Sen göreceksin. Şimdi hindi yapacağım da. Uçan bir baron. Gel gel gel. Gel başlatma sen bir baronla. Gel sen gel gel. Ben sana bir hindi yapayım da tabii öyle bir şey var mı? Hadi gir. Hadi. Oh. Oh my god. Dur ben sana bu yemeğini vereyim. Yatağımız var. Ye şunu. Daha seni yıkayacağız oğlum. Böyle pissin sen şu an. Iy, altına yapmış. Dur bari temizleyelim ya. Lan. Bari temizleyelim ya. Hadi orada temizle sen. Lan. Açıl. Lan bebeğe ne oluyor? <laughs> Biz küçük sorunlarımız var galiba. Bebeğin ayakları dışarıya çıktı. Aha kapağı da açtı. Aha başını döneyim. Gelsin altını değiştirelim. Gel sana sonra şeker vereceğim, tamam mı? Uslu olursan. Beni.
Allah'ın belası yani bu yaptığın şimdi komik mi? Yani bu senin yaptığın şu anda ne yani, o bebeği oraya neden aldın ya? Yani neden böyle bir şey yaptın? O bez ne alaka? Ari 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 bez kovalıyoruz, hadi polis polis. Kaçma suçlu var, ekmek yapıştırıyoruz alnına. Gel buraya. Ağzına. Lan atamadım. Ekmek düştü, dur nimet var, onu alırız. Gel lan sen buraya. Dur. Puh suratına. Ah öyle kalırsın. Oo, 1, 2, 3, 4. Koyun çizmiş. Oha numara vermiş lan. Amila 505 01. Neyse ben şu bezi takayım. Gel gel sana yeni o bezi yakaladım ama ben o artık götümde kıpırdayan sağ sol yapan bir bez var. Görüşürüz. Allah'a emanet ol, seni seviyordum. Annem babam baksın. Bakım için asansör de kapalı, ben boku yedim galiba. Sana bakmaya geldim küçük kardeşim. Sana güzelce şeker vereyim, uslu ol, tamam mı? Şöyle sana şeker vereceğim şimdi. Al ye bakalım. Al ye. Bir tane daha vereyim. Uslu ol. 3 tane şekere ayı kadar boyun oldu. Gel gel. Fırın seni bir ısıtsın da kendine gel. Arkadaşlar bebek Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir sorunumuz var. Bebek bana mı girdi? Ben mi yanlış görüyorum? Kaloriferin içine girdi bebek ya. Hay Allah. Sen buradan nereye uçtun? Bir de gülüyorsun şerefsiz. Geldi. Senin gözünde mavi bir şey var mı sanki? Gidiyoruz. Ülkeye. Gel sana biraz oyuncak vereceğim. Al. Tabanca bak. Tutuşuna tutuşuna. Vur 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 vur. Al bakayım şunu. Al doktor. Al. Ben taşıyı vereyim sana. Bunu da al. Bunu da al.
Bunu da al. Sonra sana bir şey daha vereceğim. Bunu da al. Daha. Bu ne lan? Ben sana dokunmayayım. Ben seni evden götüreyim ben en iyisi. Sen o odada dur. Heh. Hadi görüşürüz, ben kitabını okuyayım bu çocuğun. Oturalım. Açalım kitabı. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Ne yapıyorum lan şeref? Niye güldün? Niye kitabımı attın acaba? Neden? Neden? Cezalısın, sana kitap yok. Atlıyorum tüm sayfaları. Uyu uyu hadi, beni sinir etme. Heh, bitti kitabın. Çık ve kapıyı kapat. Ekmeği alalım da şuraya yapıştıralım. Oo, lollipop. Açalım. Arkada bizde ama orada gülücük koydu. Kim o? Dark Web Killer. Senin ne işin var lan burada? Puh, Allah belasını, neredesin lan? Asansör de kapalı. Nereden gittin ya? <sighs> Arkadaşlar şurada da yatayım. Bitsin artık ya. Şu gece de bitsin, kapatacağım artık. Uykum geldi. Benim de uykum geldi oğlum, senin gibi karakter. Arkadaşlar, ben bu videoyu burada kapatıyorum. Hepinize görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir saniye. Tekrar söyleyeyim. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Son videoma da like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bye bye. Dico, abone ol.